İşte.
O ne demek?
Zaten bu
Şimdi ehl-i sünnet bir de selefilik kavramı var. Yani neo selefiliği biliyoruz ama hani bu başka bir şey.
yani akıl, mantık, evet. Zaten neo-selefiliğin 3 tane yansıması var. Bir Kur'an selefiliği var. İşte bu mealcilik diye özellikle yaygınlaşmış olan. Bir hadis selefiliği var. Bir de işte bana sorarsanız artık yeni kavramlaştırılması gereken, isminin konulması artık mecburi olan bir ehl-i sünnet selefiliği var.
Sizce İslam dünyasına tırnak içerisinde ve tırnaksız en büyük zararı veren hangisi bu üç selefilik içerisinde?
Zararın hangi açıdan ve boyutları da önemli. Yani hani mesela düşüncenin gelişimine en büyük zararı hadis selefiliği vermiştir. Donuk çünkü çok sabit. Zaten hani Suud merkezli bir şeydir. Dünyaya söyleyecek çok bir sözü olmayan. Ehl-i sünnet selefiliğinden kastım şu. Bir ehl-i sünnet inancına sahip, kelamı reddetmez. İşte mesela mimarideki gelişmeleri bir hadis selefisi reddeder. İşte böyle minareyi filan, musiki, minareyi, her türlü şeyi. Tamam, bu reddetmez. Tarih içerisinde ehl-i sünnetin toleranslı tavrıyla üretilmiş olan her türlü beşeri, insani değerleri kabul eder. En başta kelamı kabul eder. Ama bugünkü üretime karşı çıkıyor işte. Yani ehl-i sünnet dediği şeyi o da belli bir tarihin bir momentinde var olabilmiş bir şey olarak kabul ediyor. Ona sığınıyor yani. Halbuki o ehl-i sünnet değil. Bugün onun alıp kendi içinde, yani bugünkü dünyanın şartlarına uygun bir vaziyette üretilmesi demek. Eğer zaten ehl-i sünnet dediğimiz o çatı yapı olmasaydı nasıl dünyaya bir şey söyleyen bir medeniyete dönüşecekti? Medeniyet olmazdı. Yani hiçbir şey, yani sanatta, mimaride, efendim siyasette eğer insan idrakini aşabilecek mükemmel işler üretmeye müsait bir medeniyet kuramazsan yani köy hayatına dönüşür. Zaten medeniyet kelimesinden de gönderme yaparak söylüyorum. Yani taşrada yaşanan bir şeye dönüşür. İşte bugünkü tehlikemiz bu. Yani artık şehirde var olma kabiliyetini kaybetmek üzere olan